Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Oğlak Burcu arkadaşlarım, bu videomuzun konusu Başak Burcu Güneş tutulmasının siz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarıma astrolojik olarak etkileri ne olabilir? Onunla ilgili kısa özet bilgiler vermeye çalışacağım. Oğlak Burcu arkadaşlarım, ben bu güneş tutulmasının e, videosunu yaptım. Kanalıma yükledim. Bu videonun yorumlar kısmına bırakırım. O çok önemli bir video. Bu, bu burada burç yorumları var. Daha genel bir şeylerden bahsedeceğiz özet olarak ama orada detaylı detaylı bilgiler aktarıyorum. O yüzden o videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlarım. O videoyu izleyin ki buradaki anlattığım şeyleri daha iyi algılayabilirsiniz. Evet, şimdi Başak Burcu arkadaşlarım yirmi bir Başak Burcu diyorum, Oğlak Burcu arkadaşlarım yirmi bir Eylül iki bin yirmi beşte Başak Burcu'nda güneyli bir tutulmamız var. Oğlak Burcu arkadaşlarım sizin gibi bir toprak grubunda. Eğer güneş dereceniz yakınsa ya da yükselen dereceniz size iyi gelebilir bu tutulma. Her neyse, şimdi böyle bir tutulmamız var arkadaşlarım. Güneyli bir tutulma dedik. Güneyli tutulmalar biraz sıkıntılı, karmik konuları ortaya çıkaran ve buralardaki karmik sorunları çözdürmek isteyen tutulmalardır. O yüzden biraz problem çıkartıcı ve kritik tutulmalar olabilir. Şimdi Başak, Oğlak Burcu arkadaşlarım, bu tutulmanın etkileri en az altı ay kadar devam edeceğini düşünüyorum. Hatta benim düşünceme göre bu tutulmanın etkileri senenin sonuna kadar devam edebilir. Zira kolektiflerin çok dahil olduğu bir tutulma. Ayrıca Satürn'ün karşıtlığını yaptığı bir tutulma ve Satürn retro. Hal böyleyken bu tutulmanın etkileri biraz uzun vadede açılacak hikayeler olabilir. Ki bu tutulmaların etkilerini sizler yine de on beş yirmi gün öncesinden bile almış olabilirsiniz. Etkiler açılmış olabilir. Evet, şimdi gelelim bu tutulmanın hikayesine, sizinle ilgili nasıl etkiler getireceğine. Arkadaşlarım, bu tutulma Başak Burcu'nda oluyor. Başak Burcu biliyorsunuz hizmet, sağlık, rutinler, kendini adamak, hizmet etmek, e, belki biraz mükemmeliyetçi algılar, işte e, biraz fazla kritik etme, etmek gibi meseleleri anlatıyor. E, sizin bu tutulma dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor arkadaşlarım. Yani uzaklarla ilgili, yurt dışı ile ilgili, basın yayınla ilgili, e, belki yabancılarla ilgili, e, hayat görüşünüz, yaşam felsefenizle ilgili. E, sanki böyle hatalı, yanlış işe, hizmete, sağlığa dayalı yanlış bakış açılarınız, yanlış yargılarınız, e, hatalı ve kusurlu davranış kalıplarınız olabilir arkadaşlarım. Bu tutulma size bu dokuzuncu ev temaları ile ilgili hatalı, kusurlu davranış kalıplarınızı göstermek niyetiyle geliyor. Hatta bu konuları göstermek üzere çok ani hızlı gelişmeler ve bilgiler ortaya çıkabilir. Bu ani hızlı gelişmeler ve bilgiler, birdenbire duyduğunuz, gördüğünüz şeyler ki bunlar sizin için e, altıncı evinizde Uranüs var ve Venüs dokuzuncu evinizde. Böyle hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerlerden ki bu hizmet aldığınız ya da verdiğiniz yerlerdeki ilişki ve parayla ilgili koşullar sizin belki uzaklarla, belki yurt dışıyla, belki basın yayın alanlarıyla ilgili gördüğünüz, duyduğunuz şeyler olabilir. İşte bu gördüğünüz, duyduğunuz şeylerle ilgili çok ciddi bir farkındalık elde edeceğinizi düşünüyorum. Yaşadığınız bu farkındalıkla birlikte dokuzuncu ev konularında gerek işe, gerek hizmete, gerek sağlığa, gerek rutinlere, gerek biraz mükemmeliyetçi algılarınıza çok daha farklı bir açıdan bakmayı öğreneceğinizi düşünüyorum arkadaşlarım. Burada aileden, atalardan, genetik mirasınızdan kalan e, ideolojiniz, bakış açınız, hayat görüşünüz, yaşam tarzınız ki bu yaşam tarzınız sizin işle ilgili, hizmetle ilgili, rutinlerle ilgili, e, belki biraz hani mükemmeli aramakla ilgili e, bazı yanlış, hatalı davranış kalıplarınızı gösterebilir. Burada yaptığınız hatalar ve yanlışlar olabilir. Kimileriniz için belki de bu bir yüksek öğretim programıdır. Oralarla ilgili e, kusurlar, hatalar gündeme geliyor olabilir. İşte bu tutulma bu hatalardan kaynaklı. Bu e, işe, hizmete, sağlığa, rutinlere bağlı gerek bakış açınıza, gerek yurt dışına, gerek uzaklara, gerek ticari kontaklarınıza, gerek basın yayın alanları ile ilgili kurduğunuz kontaklarda buralarda yaptığınız hata ve yanlışlar ya da yanlış davranış kalıplarınız sizin statünüzde, kariyerinizde, toplumsal imajınızda, iletişimle ilgili, e, anlaşmalarla ilgili, uzlaşmayla ilgili bazı denge sorunlarını ortaya çıkarıyor olabilirdi. Yani açık muhalefetlere maruz kalıyor olabilirdiniz ya da sizin tavrınız böyle olabilirdi. Ya karşınızdaki otorite figürlerinizden, üstlerinizden, amirlerinizden, statünüz ve kariyerinizle ilgili, ilintili, belki hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerlerle tanıdığınız insanlar olabilir bunlar. Onlarla ilgili kardeş, yakın çevre olabilir, yakın arkadaş olabilir ya da bir eğitim, bilgi, bilgiyle ilgili, eğitimle ilgili konularda bir uyumsuzluk, bir denge sorunu, bir açık muhalefet, bir düşmanlık konusu gündeme geliyor olabilirdi. Ama bunun sebebi ne demiştik? dokuzuncu ev temaları ile ilgili işe, hizmete, sağlığa bağlı sanki bir bakış açısı da yanlışlık var. Aile ve e, atalardan gelen yanlış kodlar var, yanlış davranış kalıpları var. İşte bu davranış kalıpları ile ilgili bu dönem duyduğunuz, gördüğünüz ani hızlı bilgiler, iletişimler, haberler, havadisler sizin statünüz, kariyeriniz, toplumsal imajınızla ilgili bazı denge sorunlarını, uyum sorunlarını, anlaşmazlıkları, uzlaşmazlıkları gösteriyor olabilir ya da gösterecek olabilir. Hatta bu statü, kariyer dediğim bazı arkadaşlarım için bir evlilik meselesi olabilir. Bazı arkadaşlarım için evet iş, hizmet, bilgi, eğitim, öğretimle ilgili hikayeleri de anlatıyor olabilir. Ki bu meseleler altıncı evinizde Uranüs olduğu için ikizler temasıyla ve yöneticisi de onuncu evde olduğu için belki de eğer işiniz gücünüz böyle kurumlarla ilgili, dijital ağlarla ilgili işleriniz varsa oralarda bazı uzlaşmazlıklar, hukuksuzluklar, adaletsizlikler, açık muhalefetler ve düşmanlıklarla ilgili hikayeler açılabilir. Böyle durumlara maruz kalabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi bu durumla ilgili bu tutulmaya tam karşıtlık yapan bir Satürn'ümüz var. Arkadaşlarım biliyorsunuz artık Güney Ay düğümü dokuzuncu evde ve dokuzuncu evde bir Güney Ay düğümü olunca ve güneyli bir tutulma olunca demek ki oralardaki hata yanlışlar evet bu tutulmayla görünür oluyordu ve hayat sizi üçüncü evinize götürüyordu. Diyordu ki artık kendi kararların, kendi düşünce yapın, kendi ifadelerin, yakın çevre kardeş kuzenlerle ilgili hikayelerde ya da anlaşma imzalarla ilgili hikayelerde sanki bazı belki bu bilgi iletişimle ilgili bir meseleyi anlatıyor olabilir.
Belki bazı sorumluluklar almamış olabilirsiniz Oğlak Burcu arkadaşlarım ya da bazı sınırlar çizmiyor olabilirsiniz, sınırlar aşıyor olabilirsiniz ya da kendi sınırlarınızı koruyamıyor olabilirsiniz. Hatta Satürn üçüncü evde belki uzun zamandır böyle sizi depresyona sürükleyen hikayeleri açmış da olabilirdi. İşte artık konu neyse bu tutulmada Satürn bu güneş tutulmasına tam karşıtlık yapıyor. Diyor ki hop Oğlak Burcu arkadaşlarım ki sizin yöneticiniz. Eğer diyor, eğer diyor şu dokuzuncu evde aile ve köklerden gelen kalıtımsal davranış kalıplarınızla ilgili düzeltilmesi gereken şeyleri düzeltmezseniz ve bu düzeltmediğiniz takdirde statü ve kariyerde bazı uyumsuzluklar, hukuksuzluklar, adaletsizlikler gündeme geliyorken sen bu koşulu halletmek için önce daha önce halletmen gereken bir üçüncü ev temanız var. Yani yakın çevre, kardeş, kuzen, e, iletişim, bilgi, e, duyduğunuz, gördüğünüz şeyler, anlaşmalarınız ve imzalarınız noktasında ya da eğitimle ilgili meselelerde ya almadığın bir sorumluluk var, ya yapmadığın bir koşul var, ya bırakmadığın bir mesele var. Artık sonuna gelmişsin, hikayeyi kapatman gerekiyor ama kapatmamakta direniyor olabilirsin. Belki böyle bir konu ya da çizmediğiniz sınırlar var. Belki bazıları sınırlarınızı ihlal ediyor ya da siz bazılarının sınırlarını ihlal, ihlal ediyorsunuz. Artık koşul neyse bunlar hep sizin yanlış davranış kalıplarınızdan dokuzuncu evdeki bilgiye, iletişime, yaşam felsefenize, işe, hizmete bağlı konularda, uzaklar, yurt dışı, mahkemeler gibi gibi yani dokuzuncu ev temalarıyla ilgili her koşulda e, belki mükemmeliyetçi bir algı, belki fazla didikleyen bir e, karakter, belki e, işe ve hizmete kendinize adadığınız koşullarla ilgili meseleler ya da basın yayın alanları ile ilgili sınır çizmediğiniz bir hikaye olabilirdi. İşte bu tutulma diyor ki sen bu tutulmanın e, ekmeğini yemek istiyorsan önce şu üçüncü evle ilgili alman gereken bir sorumluluk var. Eğitimse eğitim almanız gerekiyor olabilir. E, yani bilgi, iletişim, yakın çevre, kardeş, kuzenlerle ilgili bir sınır çizme ya da sınır çizememe ile ilgili bir konu varsa bu olabilir. Ya da çok sınırlar çiziyorsanız bunlarla ilgili bir meseleyi kapatmanız gerekiyor olabilir. Yakın çevre, kardeş, kuzenlerle ilgili belki almadığınız bir durum var, koşul var. Belki bir anlaşma, bir karar var, bir karar almıyor olabilirsiniz. İşte bu mesele neyse artık o konunun sonuna geldiniz ve Satürn sizden, sizin yöneticiniz sizden istiyor, diyor ki artık bu konuyu kapat, bunun sonuna geldin, bununla ilgili ya bir sorumluluk al, ya bir sınır çek, ya sınırlarını koru meselesini getiriyor. Şimdi arkadaşlarım, Oğlak Burcu arkadaşlarım aslında uzun zamandır aile ve yuva içerisinde, aile ve yuva ile ilgili çok derin yaralar aldığınızı düşünüyorum. Yaşadığınız yerle ilgili olabilir, oturduğunuz evle ilgili olabilir, e, aile içerisindeki fertlerle ilgili olabilir, aile ve yuva ile bağlantı kurduğunuz e, kişiler olabilir. Artık buralarda çok ciddi yaralar aldınız. Çünkü yani akslarda bir Şiron e, Transiti vardı ve bu konu sizin aile içerisinde, yuva içerisinde, kökler içerisinde yaşadığınız yerle ilgili bireysel kimliğinizi, kendi istek ve taleplerinizi, arzularınızı ortaya koymakta çok zorlamış olabilir sizi. Kendi istediğiniz gibi belki bir evde, belki bir yerde, belki bir ailede yaşayamamış olabilirsiniz. Ya da e, buralarda yapmanız gereken, almanız gereken kararlar vardır ama bunu yapamamış olabilirsiniz. O cesareti gösterememiş olabilirsiniz. İşte bu tutulma belki de bir karar mekanizmasını ortaya çıkaracağı için belki de bu aile soylarıyla, aile atalardan gelen e, meselelerden kaynaklı bu tutulmada e, bu şironyen yaralarınızla ilgili Satürn, Neptün kavuşumu olmuştu. E, hatırlar mısınız? Ben bir, birkaç ay önce bir videoda bahsetmiştim. E, Koç burcunda Satürn Neptün kavuşumu vardı ve sizin artık dördüncü evinize geçmişti. Ve demiştik ki orada ailede, yuvada ya da yaşadığınız yerle ilgili yeni bir vizyon, yeni bir bakış açısı, yeni bir kendini adama koşulu olmuştu. İşte bu kendini adama, e, yeni bir vizyon, yeni bir idealle ilgili o dönemler bazı adımlar atmış olabilirsiniz, bazı kararlar almış olabilirsiniz. E, Satürn Koç burcunda olduğu için belki hani hızlı girişimlere de girmiş olabilirsiniz. Ama ne demiştik o zaman? Satürn Neptün kavuşumu bir yandan inşa ederken bir yandan dağılan sisli puslu bir hikaye var. Önünüzü göremediğiniz bir koşul var. İşte bu dönem Neptün Koç burcunda geri dönünce dördüncü evinizle ilgili, aile ve yuva ile ilgili o idealleriniz ve vizyonlarınız noktasında bazı gerçekleri göre, görebilir. Bazı yanılgıları, hayal kırıklıkları görebilir ve bu gördüğünüz yanılgılardan, hayal kırıklıklarından dolayı artık hatalı, yanlış meseleleri, aile ve yuva ile ilgili o vizyonlarınız, hayalleriniz, yapmak istedikleriniz ya da kendinize adadığınız koşullarla ilgili hikayelerde yanlış olan, yanılgı olan, hayal kırıklığı yaratan meseleleri bu dönem bu tutulmayla görme şansınız var. Ve bunu gördükten sonra ki Satürn o yüzden dördüncü evden tekrar üçüncü eve geçti ve dedi ki eğer Oğlak Burcu arkadaşlarım, eğer dedi sen aileyle ilgili, yuva ile ilgili, vatan milletle ilgili, yaşadığın yerle ilgili yeni bir ideal, yeni bir vizyon, yeni bir şey inşa etmek istiyorsan, yeni bir hayalin peşinden gitmek istiyorsan ya da bir konuya kendini adamak istiyorsan önce senin üçüncü ev konuları ile ilgili belki fikirlerin, kararların ya da kararsızlıkların ya da bilgi iletişimle ilgili ya da yakın çevreyle ilgili ya da düşünce yapınla ilgili bilemiyorum. Belki de bazı depresyon, depresif olabilir. Çünkü Kuzey Ay düğümü aşağıda ve Satürn aşağıda olunca Oğlak Burcu arkadaşlarım biraz zor bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. Hali hazırda Şiron da zaten dördüncü evde. Hani mümkündür diye düşünüyorum. Önce bu konuları kapatmanız, buralardan belki de Bir şeyleri bitirmeniz ve sonuna geldiğiniz hikayeler olabilir. Bunları kapatmak ya da bir şeylerin sorumluluğunu almak, kendi düşüncelerinizin, kendi kararlarınızın sorumluluğunu almak gibi bir hikaye olabilir. Evet, bu konuyu hallettikten sonra ancak şu aile, yuva, vatan, milletle ilgili, yaşadığınız yerle ilgili o idealize ettiğiniz, hayalini kurduğunuz vizyonu hayata geçirebilir. Bununla ilgili sorumluluklar da alabilirsiniz. Bu konuyu halletmeden, e, Satürnyen konuları kapatmadan, bitirmeden, yakın çevre, kardeş, kuzen, iletişimle ilgili, bilgiyle ilgili, eğitimle ilgili ya da ticari kontaklar ya da anlaşmalarla ilgili bir meseleyi halletmeden, belki de dediğim gibi bir e, depresyon meselesini halletmeden şu aile yuva içerisinde belki de bilinçaltısal e, konuları çözemiyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi burada Satürn karşıtlığının böyle bir hikayesi var. Satürn size diyor ki beni geçmeden, benim blokajlarımı ve engellerimi geçmeden ki e, belki bir buçuk senedir e, üçüncü evinizde iletişimle ilgili, yakın çevre, kardeş kuzenlerle ilgili, yakın arkadaşlar, belki dijital ağlarla ilgili, eğitim, bilgi donanımla ilgili bazı engeller, blokajlar yaşamış olabilirsiniz. İşte bu engeller ve blokajları kaldırmadan o e, aile ve yuva ile ilgili yeni idealize ettiğiniz hayali, e, vizyonu ortaya koyamıyor olabilirsiniz. Bu dönem bu tutulma size bunun konusunu açacak arkadaşlarım. Peki bu Satürn kapısını nasıl kırabilirsiniz? Neler yapabilirsiniz ki şu üçüncü evdeki o tutulmaya karşıtlık yapan ve orada aile kodlarından gelen yaşam felsefeniz, e, hayata baktığınız yön ya da uzaklar yurt dışı ile ilgili e, ticari kontaklarınız, basın yayınla ilgili hatalı ve yanlış tutumları çözümleyebilirsiniz. Ki statü ve kariyerde daha doğru bir dengede, daha doğru bir kararda durabilirsiniz. Şimdi Satürn e, kapısını kırmak için, Satürn'ün o sizde yarattığı blokajları ve engelleri kaldırmak için üçüncü evinizi balık kesiyor ve yöneticisini biz yedinci evde görüyoruz. Ve e, yedinci evinde e, hani Jüpiter'in doğal evi de on ikinci ev olduğu için belki uzaklar, yurt dışı, yabancılar, basın yayın alanlarıyla tanıdığınız kişiler ki bunlar aile üyelerinden birileri olabilir ya da aile gibi gördüğünüz eş, ortak, sevgili olabilir, muhataplarınız olabilir. Belki de eş akrabaları olabilir. Artık neyse, yani yedinci evinize ne kadar yatırım yaparsanız bu tutulmanın etkisinde o kadar bu üçüncü evde yaşadığınız engeller, blokajlar, Satürnyen temaları atlatabilirsiniz ki bu da aile yuva ile ilgili, köklerle ilgili, yaşadığınız yerle ilgili sıkıntıları ya da yeni idealleri ve vizyonları hayata geçirmeniz için destekleyici olabilir. Yani eşi destekleyebilirsiniz, eşle ilgili yaşanılan, ortaklarla ilgili yaşanılan, muhataplarla ilgili yaşanılan sıkıntıları e, onarmak, düzeltmek, beslemek, yedinci evinizi büyütmek sizin için önemli olacaktır. Oraya ne kadar besleyici bir şekilde, düzeltici bir şekilde, onarıcı bir şekilde yaklaşırsanız bu dönem üçüncü evde yaşadığınız blokajları çok rahat aşabilirsiniz ve Dördüncü evdeki aile, yuva, vatan, millet, yaşadığınız yerle ilgili o yeni vizyon, yeni ideallerinize de e, kapı açabilirsiniz arkadaşlarım. Bu videomuzun Başak tutulmasının başlığında demiştim ki yeni dünyaların inşası. Evet, yeni dünyaların inşasını yapabilmeniz için, ki sizin için yeni dünyalar aile ve yuva ile ilgili bir mesele. İşte bunun inşasını doğru ve düzgün bir şekilde yapabilmeniz için yedinci evinizdeki eş, ortak muhataplara destekler yapabilir. Oralarla ilgili e, besleyici davranabilir. E, oralardaki hataları onarabilir. Siz belki de karşınızda e, yani belki bilgi olarak, donanım olarak güçlü kişiler var, varlıklı kişiler olabilir. Ee, yine de uzaklardan tanıdığınız kişiler olabilir ki bunlar akraba gibi olabilir belki ya da aile gibi gördüğünüz kişiler. E, illa kan bağıyla aile olmanız gerekmiyor. Ya da bir hani hoca, öğretmen, guru gibi bir şekilde güçlü ve varlıklı kişilerden yine de e, oraları, oralarla ilgili muhataplıklarınızı, ortaklıklarınızı ya da ticari kontaklarınızı mutlaka desteklemeniz, büyütmeniz, onarmanız gerekiyor. Buraları onarırsanız o zaman sizin için üçüncü evde yaşadığınız blokajlar, engeller atlatılabilir, kapatılabilir. Ama bunun için gerçekten bilinçaltısal bir bakış açısı değişimi, değişimi yapmanız gerekiyor olabilir. Hatta hatta belki de bu uzaklardan tanıdığınız kişiler olabilir. Onlarla ilgili de bir yaklaşım, bakış açısı değişimi yapmanız gerekiyor olabilir. Şimdi arkadaşlarım bu tutulmanın gerçekten çok ciddi kolektiflerden etkisi var. Yani olumlu geri bildirimler olabilir. Bu dönem Oğlak Burcu arkadaşlarım için sizin gibi e, toprak grubunda bir tutulma olduğu için büyük ihtimal size daha iyi geliyor olabilir. Tabii ki haritanızdaki faktörler önemli. Sonuçta önemli akslarda e, bir enerjiler mevcut. Size daha iyi geliyor olduğunu düşünerekten şöyle diyebilirim. Bu dönem e, maddi manevi değerleriniz, işte aile gruplarınız olabilir ya da aile gibi gördüğünüz, hani nerelerden kazanç elde ediyorsanız e, maddi ya da manevi değerlerinizle ilgili büyük ve güçlü dönüşümler yaşadığınız bir dönem. İşte bu güçlü dönüşümler biraz zorlayıcı olsa da Plüton artık ikinci evinizde, orada birazcık değişimler yaratıyor. Ee, belki bazı korkularınızla sizin kendi değerlerinizi, öz değerlerinizi ya da maddi manevi parasal meselelerle ilgili sizi bazı korkulara, kaygılara sürüklemiş olabilir. Ama bu dönem, bu dönem tam da bu tutulmanın arefesinde Uranüs'ün altıncı evine geçmesi siz artık işe, hizmete, sağlığa, rutinlere çok daha farklı bir yaklaşım e, güdecek olabilirsiniz ki kaldı ki ne demiştik, dokuzuncu evde bir güneyli tutulma vardı ve bakış açınızda, hayata baktığınız yönde iş, hizmet, sağlık konularında bir yanlış bir kusur vardı. İşte bu yanlış kusurları görecek olabilirsiniz ve gördükten sonra ki bu, ki bu etkiler başlamış da olabilir. Dediğim gibi bu dönem artık e, Oğlak Burcu arkadaşlarım iş konusunda, hizmet konusunda, sağlık konusunda, rutinleri konusunda çok daha sıra dışı bir yaklaşım, sıra dışı farklı bir algı, E, o içine girebilir. Çok farklı işler, çok farklı sıra dışı e, hizmet alanlarına giriyor olabilir. Farklı işler deneyecek olabilir. E, ya da etrafındaki her gün gördüğü insanlar artık daha farklı kitleler ya da kişiler, gruplar olabilir. İşte buralardan, bu gruplardan, bu kitlelerden çok güzel destekler olabilir. Oralardan gördüğünüz geri bildirimler sizin için o üçüncü ev konuları ile ilgili yeni bir misyon, yeni bir imaj, yeni bir algı getirecektir ve o konuyu Satürnyen deneyimi de o şekilde atlatacak olabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, Koç burcu arkadaşlarım, böyle kısa kısa e, Koç burcu diyorum, Oğlak burcu arkadaşlarım, kısa kısa bilgiler vermeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Asıl hikaye dediğim gibi bu videonun yorumlar kısmına ekleyeceğim. Başak tutulmasının gerçek etkilerinde. Orayı mutlaka izleyin ve buradaki bilgilerle harmanlayabilirsiniz. Böyle bir hikaye var. dokuzuncu ev temaları ile ilgili yanlış algıları artık düzenlemek gerekiyor. Bunun için belki bir karar, belki bir yaklaşım değişimi yapmanız, bir fikir değişimi yapmanız gerekiyor. Ya da almanız gereken sorumluluklar, eğitimler varsa bunları halledilmesi gerekiyor. Ki bu aile, yuva, yaşadığınız yerle ilgili ya da bilinçaltınızla ilgili eğer bir depresyon gibi bir sıkıntı varsa bunları halledebilirsiniz. Evet, böyleydi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen beğenin arkadaşlarım. Ee, güzel yorumlarınızla desteklemeyi ihmal etmeyin. Dileyen arkadaşlarım teşekkürler butonuyla da bana katkı sağlayabilirler. Hoşça kalın.